Arkadaşlar son yıllarda Ö S Y M bu tarz sorulara ağırlık verdi. Bakın ne diyor? İki tanesi yanlış, biri doğru. Bu sorular sınavda inanılmaz zaman yiyor. Arkadaşlar bunun bir taktiği var. Bakın iki mi fazla bir mi? iki fazla bir az. Dolayısıyla azınlığı alıp gezdireceksiniz. Bakın önce azınlıktan başlıyorsun. Doğru, yanlış, yanlış. Doğruyu gezdirin arkadaşlar. Çünkü doğru azınlıkta. Gezdir. Gezdir, gezdir. Tamam mı? Şimdi ne yaptık? Bak iki yanlış bir doğru. iki yanlış bir doğru. iki yanlış bir doğru. Tamam. Sonra ne yapacağız arkadaşlar? Tablo. Bakın hemen şunları gelip yazıyorum. A, B, B, A. Sonra ne var? B, B. Sonra arkadaşlar tablomuz karışmasın diye elit çizgilerimizi şöyle güzelce çekiyoruz. Şimdi nasıl yerleştirdiğime dikkat edin. Doğruymuş. ikiye bölünür. Heh, tamam. Yanlışmış. dörde bölünmezse yanlışsa ne olacak o zaman? dörde bölünür değil mi? Bu yanlışsa tersini alacaksın arkadaşım. beşe bölünmez yanlışsa ne olacak? beşe bölünür. Tamam, bu kalsın. Devam ediyorum buna. E, ikiye bölünür yanlışsa ne olacak? ikiye bölünmez çarpı. dörde bölünmez doğruysa ne olacak? dörde bölünmez doğru. Ee, yani buraya dörde bölünmeyeceği için çarpı alacaksın. Unutma bak burada kafa karışıyor. Soruyu yazarken dedim ki arkadaşlarımın zihnini iyice açayım. Tamam, beşe bölünmez yanlış o zaman ne olacak? beşe bölünür olacak. Devam ediyorum arkadaşlar. Ee, bu yanlışsa ne olacak? ikiye bölünmez. Bu yanlışsa ne olacak? Tersini alacağım. Doğru. Bu doğruysa ne yapacağım? beşe tam bölünmez. beşe bölünmezi alacağım. Şimdi arkadaşlar bunu yazdıktan sonra bakın e, soru çok güzel ayarlanmış aslında. Yani güzel ayarladım. beşe bölünüyorsa B ne olacak? Ya sıfır ya beş. İki basamaklı sayılar sıfırla başlamaz. O zaman B ne olacak? beş. Ama B beş olursa ikiye bölünme durumu ne olur? Yalan olur. Bu gitti. Bakın ne oldu? Şuraya kadar hemen hemen sorunun çözümünü oturttum. Şimdi devam ediyorum. beşe bölünecek. O zaman B mecburen beş. Tamam mı? B'ye mecburen ne yazacağız arkadaşlar? beş yazacağız. Tamam, B'ye beşi yazalım. B'ye beşi yazdıktan sonra arkadaşlar ee, şimdi şuraya da beşi yazalım. Tamam. Şimdi buna ne olacak? Buradan gitmeyin. Burası mantıklı değil. dörde bölünmez diyor. Şimdi dörde bölünmezse arkadaşlar A ne olacak? Tek rakam olacak. Ee, yani tek rakamda ne var? A o zaman bir. Tamam mı? Ama bir dakika. Bir de dörde bölünmeme kuralını alacağız. O zaman ne olacak? bir, e, elli bir bölünmez. elli iki bölünür. elli üç, elli dört, elli beş, elli altı bölünür. elli yedi, elli sekiz, elli dokuz. He, o zaman ne yapacağız arkadaşlar? Burada elli iki ve elli altıdaki iki ve altının dışındaki tüm sayıları aldık. Bir de sıfır almıyoruz çünkü sıfır olmuyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada kaç değer var? yedi değer var. Tamam. Burada bitti mi? Bitti. Geldim buraya. Şimdi ne yapacağım? Ee, bak beşe bölünmez diyor. ikiye de bölünmez diyor. beşe bölünmeyeceği için beş yok arkadaşlar. Unutmayın bak öbür e, zamanda ben unuttum bunu. Şimdi yani son anda hatırladım. Şimdi ikiye bölünmez diyor. ikiye bölünmez dediğine göre o zaman B ne olacak? B bir, üç, beş alma bak. yedi, dokuz. Bunlar ne arkadaşlar? B'nin değerleri B bir, üç, beş e, haricinde yani bir, üç, yedi, dokuz. Bak beşe gidiyorsun. beşe almayacaksın. Niye beş olursa bu e, sayı beşe bölünür. He, o zaman ne yapacağız? bir, üç, yedi, dokuz. Şimdi bunu kimin için söyledim? Ben B. Şimdi ne oldu? Bu dörde bölünecek. Mesela e, bir olsaydı on kaç dörde bölünür? on iki, on altı.
E, otuz, otuza kaç bölünür? otuz iki, otuz altı. E, bunun için iki değer, bunun için iki değer, bunun için iki değer, bunun için iki değer. O zaman dört sayı içinde iki değer var. dört kere iki ne yapar? sekiz. O zaman yedi sekiz daha ne yapar? on beş yapar. Arkadaşlar bu soruların sistemi böyle. Özellikle ben konu anlatım videolarımda bunlara çok değindim. Peki bu sorumuz nerede? Arkadaşlar bu sorumuz bizim sayılar ve temel kavramlar değil, e, sayılar ve cebir kitabımızda. Tamam, bir de sayılar ve temel kavramlar ders notumuz var. Orada da benzer sorular var. Ben özellikle A Y T'ye girecek arkadaşlar ilk soruları yapmaları için bunu tavsiye ediyorum. D G S K P S S ALES'in zaten vazgeçilmezi. Böyle arkadaşlar, tamam mı? Ee, sistematik sorular var. Çok soruluyor, siz sormadan ben söyleyeyim. Kitabımıza kitap seç üzerinden ulaşabilirsiniz. Kitap seçte bakın, e, kitap bu. E, aynı zamanda bu kitabımı da özellikle tavsiye ederim. Çünkü A Y T matematikte bu tarz bilgiler çok önemli arkadaşlar. Ben özellikle koçluk yaptığım, e, rehberlik yaptığım öğrencilerime bu iki kitabı yutturuyorum. Çünkü neden? Ufak bir detaydan yarın soru kaçıyor. Bakın ilk başta böyle kolay testler var. Gittikçe böyle sınav tarzı sorular var. Ben ara ara yine sorular çözeceğim arkadaşlar size. Sonra mesela basamak kavramını göstereyim. Bak basamak kavramında mesela sizin için yine çok önemli. Özel sayılar. Bak her şeye böyle detaylı gidiyor arkadaşlar. Hatta özellikle mutlak değeri de göstereceğim. Çarpanını ayırmayı boş ver bir dakika. Mutlak değeri görün. Çünkü mutlak değer de A Y T'de bence önemli. Basitlikte bu, bu tarz sorular sizin için önemli. Bu bir mutlak değerin birinci testi mesela. Tamam mı? İleriye doğru git. Bak. Görüyor musun? Sınavdaki seni yiyecek sorular var. Yani o yüzden A Y T'de ilk kısmı fullleyeceğim diyen arkadaşlar için bu kitap ve bu kitabımı özellikle bir de D G S ilk yirmi denemem var arkadaşlar. Onu da öneriyorum. Ee, bunları çözdüğünüz zaman bence çok rahat A Y T sorularında zorlanmazsınız. Hiçbir zaman hiçbir soruda zorlanmazsınız. Çünkü bunun tamamen sistemine göre hazırladığım kitaplar.